Merhaba Techno-Labs izleyicileri. Bugün bir tablet incelemesiyle karşınızdayız. Asus Memo Pad HD10'u inceleyeceğiz.
Evet, şimdi Asus tablet gamını iyice ürün gamını arttırdı.
Evet.
Tablet piyasasında iyiden iyi olmak istiyor. Ben de bu tabletin HD7 versiyonu daha yeni inceledim. Hemen hemen bir ay önce falan inceledim. Oldukça bütçe dostu özelliğiyle öne çıkan bir tabletti. Bu da hemen hemen 7 inçliğin 10 inçlik versiyonu oldu. Henüz ülkemizde satışa çıkmadı. Dolayısıyla fiyatı da henüz bilinmiyor ama hani birkaç tahminim var.
Fiyatını henüz bilmiyoruz.
Şimdi öncelikle tasarımından bahsedelim. Adından da anlayacağınız gibi 10 inçlik bir tablet.
Hı hı.
10.1 inç ekran boyutuna sahip. Tabii yine bütçe dostu anlayışına sahip olan bir tablet olacağı için tamamen sade ve plastik bir tasarımı var tabletin. Onun dışında inceliği 9.7 milim ki diğer 7 inçlik Android tabletlere baktığımızda normal, hatta ince sayılabilecek bir inceliğe sahip. Şunu da söyleyeyim, şimdi bu tablet daha yeni bir tablet olduğu ve global olarak her yerde satılmayacak. İçerisinde Türkiye'nin de olduğu sınırlı bölgelerde satışa çıkacak bir tablet ve Asus'un kendi resmi internet sitesinde bile bu tabletin teknik detaylarının verildiği bir yer yok.
Hı hı.
Yani kendi resmi sayfasında bile yok.
Evet, teknik detayları bulmakta biraz zorlandık gerçekten.
Evet, ben o yüzden ağırlığıyla alakalı çok kesin konuşmadan bir şey söyleyeceğim. Bazı yerlerden bilgi alabildim ama hani resmi bilgi olmadığı için onu belirtmiş olayım.
Evet, çelişkili bilgiler var.
Zannediyorum ki yani 500 ile 550 gram arasında bir ağırlığı var.
Hı hı.
Hani evet, yani zaten kağıt üzerindeki ne olacağını işte bilmiyorum ama eldeki tutuş hissiyatı açısından ağır bir tablet değil.
Ağır değil aslında. Gayet iyi yani ağırlığı.
Sen de bak istersen.
Hı hı. Evet, bakmıştım ben de. Ağır değil.
Yani 7 inç yine diğer Android tabletlere karşılaştırdığımızda gayet normal.
Gayet kullanılabilir. Bu arada bütçe dostu tamamen plastikten yapılmış falan diyoruz da tableti tuttuğunuz zaman bayağı bir sağlamlık hissi veriyor.
Hı hı.
Şöyle bastırınca bazı tabletler böyle içeri göçer falan böyle bir şeyler olur.
Evet.
Bunda öyle bir şey yok.
Ya Asus sonuçta hani Asus kalitesini bütçe dostu bile olsa bir şekilde yansıtıyor.
Gayet Asus tabii kaliteli marka.
Ama plastik mi?
Aynen öyle.
Plastik nasıl bir dezavantajı var? Çok parmak izi bırakıyor arkasında veya bu beyaz olduğu için mesela çok belli olmuyor ama eğer siyahı gelmiş olsaydı incelemesine baya baya belli olacaktı.
Evet, şöyle biraz çaprazdan bakınca evet, piano black falan.
Aynı şekilde bu parmak izi zaten şu anda görüyorsun herhalde.
Evet.
Hani bayağı bir ekranda da gözüküyor. Öyle bir problemi var. Onun dışında tasarım dediğim gibi çok sade. Şimdi bunun bize beyaz modeli geldi. Bir de pembe ve siyah olarak iki farklı renk seçeneğiyle daha satışa çıkacak ülkemizde. İstersen abi hemen ekranda başlayalım. Ben de bir ekranını açayım.
Hı hı.
IPS bir ekran. Adından da anlaşılacağı üzere HD ama Full HD değil, 1080p değil, 720p.
720p.
Yani İşte 1280'e 800 çözünürlüğü var.
Hı hı.
IPS panel kullanılmış. Bu güzel. Az önce ağırlıkta söylediğim şey telefon ekranının PPI için de geçerli, bilinmiyor. Hiçbir yerde PPI ile alakalı bir teknik net bilgi bulamadım.
Hı hı.
Ama ekrana baktığım zaman çok yüksek bir PPI kullanıldığını söyleyemeyeceğim. Piksel görebilmek mümkün.
Yani 10 inçte 720p zaten evet, PPI düşük demektir.
İkonlara baktığınızda evet, yani çözünürlük de çok yüksek değil. İşte en azından 1080p çözünürlük yok.
Evet.
Yani baktığım zaman PPI'da öyle çok yüksek seviyelerde değil. Tahminen işte 300 belki.
Ama tabii yani bu bütçe dostu bir tablet. O yüzden böyle her şeyin çok yukarıda kaliteli vesaire olmasını beklemek yanlış olur.
Tabii fiyatına bunların hepsi yansıyacak. Aynen öyle. Ekranın IPS kullanılması güzel çünkü IPS ekranlarda gördüğünüz renk canlılığı ve doygunluğu diğer panellere göre daha güçlü oluyor, daha güzel oluyor.
Hı hı.
En azından IPS kullanılması güzel. Ne kadar PPI konusunda biraz düşüklük gözlemlesek de.
Evet. Bu şu an tam parlaklığında mı? Umarım değildir.
Bakayım, bilmiyorum. Çok az böyle bir tık daha gidiyor. İşte parlaklığında da biraz problem var.
Evet.
Yani çok yüksek böyle göz alan bir parlaklık olmuyor.
Evet. Yani şöyle oluyor. Yandan bakınca IPS panel olduğu için tabii renkler falan bozulmuyor ama garip bir şekilde parlaklığını kaybediyor. Yani şöyle yandan baktığın zaman böyle iyice kararıyor.
Hı hı. Yine zaten farklı açılardan baktığında hani diğer kaliteli, daha kaliteli IPS ekranlara göre bozulmalar daha fazla göze çarpıyor.
Evet.
Ya ama tabii işte yine söylediğimiz gibi bütçe dostu olacak bir tablet olduğu için bazı konularda kısmak zorunda.
Aynen öyle. Tavizler de vermişler. Yani o da yapacak bir şey yok orada.
Yani taviz vermek zorundasınız. Ya zaten en iyisini koyup aynı fiyata satabilsen ne farkı kaldı ki?
Zaten aynen öyle.
O yüzden ama yine hani ekrana genel olarak bir toparlayacak olursak söylenecek, çok eleştirilecek bir şey yok PPI değerinin dışında.
Kötü bir ekranı yok.
Ya en azından 720p çözünürlükte IPS bir panel olması güzel.
Kötü değil yani ekran. Evet. Tabii yani bir iPad Air ekranı falan beklemeyin yani.
Yani tabii ki aynen.
Hiç öyle bir şey beklemeyin kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok. Ama kötü değil. Yani rahatsız etmiyor kullanırken ekran.
Donanım konusunda da performans konusunda da yine aynı şekilde bütçe dostu olarak sunulacağından dolayı Asus farklı tercihler yapmış. Örneğin bu tabletin FHD modeli var. Global olarak aslında Asus onu öne sürdü.
Hı hı. Evet.
Bu tableti de sadece HD10 olan tableti de işte Türkiye gibi bazı özel bölgelerde sundu.
Hı hı.
Mesela o FHD'de Intel Atom işlemci vardı. Hani Intel gibi çok daha bilindik bir işlemci üreticisini kullanmışken bu tablette Rockchip üretti.
Evet. Hı hı.
Rockchip'in ürettiği bir işlemciyi koymuş. Şimdi bu konuda bir parantez açayım. Rockchip çok, işte örnek veriyorum, kötü bir firma mıdır? Değildir. Sadece çok adı bilinmez ama işte Asus'un tercih edebileceği bir işlemci markasıdır.
Evet.
Yani Asus tercih ettiyse zaten <clears throat> hani onun adı sadece bilinmediği için kötü dememek lazım.
Evet. Ya böyle firmalar vardır zaten. Adı sanı bilinmez. Adı sanı bilinmediği için de sen onu kötü bir firma zannedersin. Aman canım bu neymiş diye.
Evet, yani mesela MediaTek de öyledir.
Halbuki böyle biraz araştırınca dünyadaki elektronik aksamın yarısını onlar yapmaktadır falan.
Tabii.
Hiç adını bile duymamışsındır.
<laughs> Ya işte Rockchip nasıl bir işlemci üreticisi?
Rockchip onlara benzer bir firma.
İşte MediaTek var, mobil işlemciler üreten. Onlar da daha çok bütçe dostu ürettikleri işlemcilerle tanınıyorlar.
Hı hı.
İşte MediaTek'in ürettiği işlemci bir Qualcomm kadar güçlü değildir ya da adı o kadar bilinmiyordur ama bütçe dostu olması sebebiyle tercih edilir ve hiç de fena sonuçlar vermez MediaTek'in.
Evet. Bütçe dostudur, daha hesaplıdır, yaygın kullanılır.
Aynı şekilde Rockchip de öyle.
Evet.
Şimdi bunda bulunan işlemci 1.6 GHz 4 çekirdekli Rockchip işlemci.
Hı hı.
Bu işlemciye 1 GB RAM eşlik ediyor ve Mali 400 MP4 grafik birimi eşlik ediyor.
Hı hı.
Aslında grafik biriminden çok kısmamışlar. Mali 400 iyi bir grafik birimi.
Evet, gayet iyi.
Hani sadece işlemcide biraz daha bütçe dostu bir çip üreticisine gitmişler.
Hı hı.
1 GB RAM de yine 7 inç Android, fiyatı düşük 7 inç Android tabletler için oldukça yeterli.
Hı hı.
Ki 512 falan da gördüğümüz oluyor ara sıra. Çok giriş seviyesinde olanlar.
Hı hı. Peki bu fiyat seviyesinde buna rakip olabilecek 10 inç tablet ne geliyor aklına?
Yani işte Samsung'un tabletleri var ama onlar tabii biraz daha evet pahalı, Samsung adıyla çıktığı için özellikle.
Daha pahalı onlar. Evet.
Asus niyeyse Asus'un çıkardığı tabletler biraz daha bütçe dostu oluyor. Ve HD7 ben daha yeni inceledim dediğim gibi, gerçekten fiyatına oranla yanlış hatırlamıyorsam 400 lira civarında bir fiyatı vardı ve fiyatına oranla gerçekten çok iyi performans veriyordu. Sadece üst düzey oyunlarda bazı problemleri vardı.
Hı hı.
Onun dışındaki bütün özellikleri bir tabletten beklediğiniz şeyleri size sunuyordu.
Evet. Asus biraz da herhalde şeyi iyi gördü. Hani bu fiyat seviyesinde tabletlerde böyle bir boşluk var. Çok fazla ürün yok orada.
Hı hı. Evet ya bir de isimle,
Hani ya daha ucuz tabletler böyle çok yoğunlukta işte S-Cool'un gibi işte hani 300 liralık 400 liralık Çin kaynaklı onlar yoğunlukta veya hani böyle çok üst düzey tabletler Samsung'un falan filan yaptığı gibi veya işte Apple'ın yaptığı gibi tabletler.
evet daha çok Çin kaynaklı, evet. Hı hı. Dediğin doğru, şey yok yani işte Asus bir markadır, herkesin bildiği, çok güvendiği bir markadır. Böyle markaların ucuz, bütçe dostu tabletleri çok yok. Ya senin dediğin gibi işte Çin kaynaklı veya işte S-Cool gibi ülkemizde çok bilinen tabletler var veya üst seviye işte Samsung gibi üreticilerin ürettiği tabletler var.
Evet. Evet, çok üst seviye tabletler var. Arası yok. Asus da bu arayı doldurmak istemiş. Kendilerinin ticari kararı ve iyi de iş çıkartıyorlar gördüğümüz kadarıyla.
Evet yani ben HD7 modelinde gayet çok olumlu konuşmuştum. Bayağı övmüştüm ki hakkı olduğu için övmüştüm.
Evet.
Şimdi saydığım donanımsal özellikler size neler getirecek, neler vaat ediyor bunlardan bahsedeyim. Şimdi oyun performansından bahsedecek olursam giriş seviyesi ve orta seviyesi olan oyunları rahatlıkla oynarsınız. Bu nedir? İşte hep söylüyoruz Angry Birds, Star Wars, Temple Run 2 gibi çok fazla grafik birimi istemeyen, casual oyunculara hitap eden oyunları rahatlıkla oynayabilirsiniz.
Hı hı.
Ben bu tableti en çok zorlayabileceğini düşündüm. Real Racing 3 yükledim.
Hı hı.
Oynanamayacak derecede değil, oynarsınız.
Ama takılıyor.
Ama takılmalar yaşıyorsunuz. FPS düşmeleri oluyor. Çok akıcı bir oyun deneyimi yok ne yazık ki.
Hı hı.
Ama zaten yani beklemek de çok akıcı bir oyun deneyimi beklemek de yersiz olur.
Evet.
Fiyatı ve barındırdığı donanımsal özellikleri baz alırsak. Ama oynanmayacak derecede değil. Yani belki Real Racing 3'ü değil de daha yine üst segmentte kabul edilen birçok oyunda rahatça oynatabilecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Donanım konusunda söyleyebileceğimiz 8 GB dahili hafıza var.
Hı hı.
Tabii microSD kartla arttırılabiliyor, o yönden güzel.
Arttırılabiliyor. Herhangi bir sorun yok o zaman dahil hafızasında.
Evet, 8 GB az kabul edebileceğimiz bir seviye ama microSD kart olduğu için 64 GB'a kadar microSD kart takıp bu şekilde hafızanızı arttırabilirsiniz.
Evet. Ama microSD var. Hı hı.
Kamera konusunda çok eleştirilecek bir nokta var. 2 megapiksellik bir kamera var.
Çok düşük.
Çok düşük yani, sadece Asus sanki bu tablette hani kamerada var demek için kamera koymuş gibi bir şey.
Evet. Evet. Çok düşük 2 megapiksel.
Çekimlerde çok fazla grenler oluyor. Zaten 2 megapiksel hani ne vaat edebilir ki size? Siz daha çok tahmin ediyorsunuzdur.
Evet.
Zaten yakın çekimde size kameranın çekim örneklerini de göstereceğiz.
Ya ben 2 megapiksel bir kamera görmeyeli bayağı oldu.
Tabii <laughs> yani telefonlarda falan bile ben hiç hatırlamıyorum 2 megapiksel.
<laughs> Yani
Çok oldu.
çok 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 eskiden vardı. Ve bayağı oldu yani görmeyeli.
Ya tabletlerde zaten genel olarak şu vardır. Ben hani incelediğim çok az tablette bunun kamerası güzel diyebildim.
Hı hı.
Tabletler pek hani kamera odaklı cihazlar olmadığı için yani zaten herkes yani tablet alan bir insanın akıllı telefonu da oluyor.
Evet.
Akıllı telefonlardaki şeyler daha iyi.
Telefondan çekiyor. Ama yani 2 megapiksel de yani artık.
Bayağı <laughs> hani o çok bir şey beklemeyin.
<laughs>
Hatta bir şey beklemeyin kameradan.
Evet. Bir şey beklemeyin.
Hani çok hiçbir şey yoksa
Hani çok lazım olursa, çok ihtiyacınız olursa falan belki hani orada bir kamera var.
kamera işlevi gören bir şey var orada. Ama ne kadar iyi sonuçlar verir o orası artık tartışılır.
Evet.
Çok veremiyor zaten, onu da açık açık söyledik. Batarya konusuna geçeyim hemen.
Tamam. Kaç miliamper?
5, onu tam okuyayım. 5070 miliamper. Şimdi Asus bu yani biraz düşük 7 inçe göre.
Düşük.
Asus 9 saate kadar bir kullanım ömrü vaat ediyor ama aa evet, pardon, 10 inç.
10 inç'e göre. Bak hep 7 inç 7 inç diyorsun. 10 inç bu ha.
Ben bayağı 7 inçe o kadar alışmışım ki tabletlerde.
Evet.
Onu hemen düzelteyim.
Ama 10 inç'e göre de bayağı düşük yani.
10 inçe göre çok daha düşük.
Çok düşük. 10 inç'e göre.
Yani 7 inçte aslında hemen hemen bunları görüyoruz.
Evet.
10 inçe göre çok daha düşük. Şimdi Asus bu tabletin bataryasında 9 saate kadar bir kullanım süresi vaat ediyor ama siz bunu eğer parlaklığı çok açık seviyede film izleyecekseniz veya devamlı oyun oynayacaksanız pek 9 saati göremiyorsunuz.
4-5 saat falan görürsün onunla ancak.
İşte evet, o civarda yani parlaklığı belki düşürürseniz biraz daha fazla onu sağlayabiliyorsunuz.
Evet. Ki yani 4-5 saatlik bir kullanım bence bir tablette kabul edilebilir bir kullanım değil aslına bakarsan.
Yani yeni nesillerde değil, eskiden hani sene başında falan gördüğümüz seviye buydu.
Evet.
Ama yani 10 inçlik bir tablete göre evet artık değil.
Artık değil. Yani artık değişti yani. Kullanım da değişti. Kullanım alışkanlıkları değişti.
Yani 5000 miliamper yerine işte 10 inçlik bir tablette daha üst seviye bir batarya kullanılabilirmiş. Ama işte 5000 kullanması da işte çok ince, hafif falan herhalde oradan bir artı getirmiş.
Bir de yani çok ince, hafif ve pili bitik. Hani <laughs> yani hiçbir şey yaramıyor ondan sonra.
<laughs> Hiçbir işe yaramıyor ondan sonra bir tablet. Yani daimi kullanım için yaklaşık dediğimiz gibi 4-5 saat bir kullanımınız olacaktır.
Hı hı.
Eğer ara ara tablet kullanan biriyseniz o süre tabii ki biraz daha artacak.
Hı hı. Şeyde mesela aslında hiçbir sorun yaşatmaz bu. Evde kullanılıyorsa bu.
Yani her an şarj edebileceğim bir yerdeyse.
Hiçbir sorun yaşatmaz. Evet, tabii yani 4-5 saat onu kullanırsınız. Yani pilim azaldı. Oradan tık takıp öyle kullanmaya devam edersiniz.
Ya şey olarak da kullanılabilir ki zaten tablet kullanıcıları genel olarak böyle kullanıyor. İşte işten eve giderken, okula giderken vesaire yoldaki vaktini.
Evet, yani sadece o aralıklarda kullanıyorsanız sorun çıkartmayacaktır.
Evet, yani bu zaten şey bir tablet değil.
Ama böyle bütün gün tablet kullanayım ben, her işimi tabletten yapayım diyorsanız bu değil.
Değil, yok.
Bu değil yani.
Yani bu tablet az önce söylediğim kullanımlara uygun bir tablet. O yüzden bütçe dostu zaten.
Hı hı.
Yani bir işte işi gereği alayım ben işte işlerimi artık bundan yapacağım deyip bütün gün bununla işlerine koşturan bir...
Hı hı. Evet. Ya bunu almayın, yanılırsınız.
Yani zaten Asus da büyük ihtimalle bunu tasarlarken, bu cihazı bize sunarken o kullanıcı kitlesini hesap ederek düşündü.
Tabii bunları düşünüp de tasarlamıştır. Evet.
Yani eğer dediğimiz gibi işlerimi halledeceğim ben bütün gün bununla gezeceğim falan diyorsanız pek size hitap eden bir tablet değil. Şimdi tabletin fiyatı daha belli değil dediğimiz gibi.
Hı hı.
O yüzden çok keskin bir yorum yapmak zor.
Çok da yorum yapamıyoruz, evet.
Ama benim tahminim 600 ile 700 arasında çıkacağı yönündedir ama bu tamamen benim kendi kafamdaki şeylerle, evet, Türk lirasından bahsediyorum.
Hı hı. Türk lirasından bahsediyoruz değil mi? Aman dolar değil yani, Türk lirası 600-700.
Yok. <laughs> Yani bu tamamen benim kendi tahminim.
<laughs>
Yanıltabilirler beni. Daha ucuz da yapabilirler, daha pahalı da yapabilirler. Ama eğer 600-700 lira arasında bir fiyattan çıkarsa az önce söylediğim kullanıcıların kesinlikle düşünmeden satın alabileceği bir tablet.
Hı hı.
Çünkü donanımı fena değil. Bu fiyattaki bütçe dostu segmentinde olan bir tablete göre Asus kalitesinde bir tablet zaten.
Evet.
Android tablet konusunda şöyle bir sıkıntı var. Android tablet üreticilerinin diğer firmaların ürettiği tabletlerde çok bir stabilite sorunu var. Yani tablet denince mesela iPad, Apple'ın ürünleri gerçekten çok stabil, ne olduğu belli olan ve size sorun yaşatmayan tabletler.
Evet. Evet.
Ama
Her zaman aynı performans ne olursa olsun beklenebilecek tabletlerken.
evet yani ve onu da gösteriyor zaten, bir problem olmuyor.
Evet. Android tabletlerde böyle bir takım sıkıntılar var hala. Onu hala çözemediler.
Evet. Yani iş Android'e geldiği zaman işte çok üreten firma var.
4.3'le falan çözerler herhalde. 4.4'lü.
Yani 50 milyon tane Android yazılım kullanan ve tablet üreten firma var.
Evet. Kaçtı? Sırf Türkiye'de 120 farklı markanın, model değil bak, 120 farklı markanın tablet satılıyor.
Bunların 120. Hı hı. Bir de onların ayrı ayrı modelleri var tabii.
Bir de ayrıca modelleri var. Tabii bunların %90'ı adı sanı duyulmamış.
Hı. Çin kaynaklı şeyleri kullanan.
Çin'in bir şey köyünden yaptırım tabletleri gönderen.
Tabii öyle olunca yani aldığınız tablete güvenmeniz gerekiyor. Asus'ta sanıyorum ki hani güvenebileceğiniz bir marka olarak görüyorsunuzdur.
Evet.
Öyle olarak görmüyorsanız bile bence öyle görmelisiniz. Hani ben bu tableti kullanırken yazılımsal açıdan genelde Android tabletlerde problem olur. Gayet stabil çalışıyor. Sadece donanımı çok yüksek olmadığı için işte üst seviye oyunlarda bazı teklemeler yaşatabilir size.
Evet, ona da yapacak bir şey yok zaten.
Yani onu da bilerek alacaksınız zaten. Benim tam olarak yorumum budur bu tablete.
Hı hı. Hı hı. Peki. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.